Merhaba arkadaşlar. Beşiktaş Tiran maçı saat kaçta, hangi kanalda ve bu turu geçerse Beşiktaş kiminle eşleşecek 3. ön eleme turunda? Kısaca bundan bahsedeceğim. Maç 3 Ağustos Perşembe günü saat 21'de oynanacak. Tiran'da Arena Kombëtare stadında 21.500 kişi kapasiteli bu stat ve tribünlerin dolacağı bekleniyor. Peki Beşiktaş bu turu geçerse 3. ön elemede kiminle eşleşecek? Bosna Hersek'in Železničar ve Azerbaycan'ın Neftçi Bakü takımının galibiyle oynayacak Beşiktaş. İlk maç 2-2 bitti. Bosna Hersek'teki maç ve rövanş Azerbaycan'da oynanacak. Neftçi Bakü tura yakın görünüyor ve muhtemelen de merakla beklenen belki de yıllarda Türkiye-Azerbaycan iki kulübün musabakası, kapışması olacak gibi görünüyor. İlk maçta olduğu gibi maç yine S Sport Plus'tan yayınlanacak rövanş maçı da. Ayrıca uluslararası kanallarda da Süper Sport 2 Arnavutluk kanalı burada da yayınlanacağı görünüyor arkadaşlar. Maçtan önce bana Instagram'dan ulaşırsanız maçın linkini atmaya çalışırım. Instagram üzerinden, internet üzerinden izlemek isteyen arkadaşlara. Maçı İngiliz hakem Stuart Atwell yönetecek. Bu maçta Rebic oynamayacak arkadaşlar. Çünkü ismi UEFA listesine verilmedi. Geç bir transfer olduğu için. Ama bu turu geçilirse Rebic 3. ve 4. ön eleme turunda oynayacak. Bunu da söyleyeyim. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız da mutlu olurum. Tekrardan görüşmek üzere.